Sevgili dinleyenler, bugün günlerden cuma ve her cuma olduğu gibi konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza Sayın Tarhan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar Sıla Hanım. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün drone anneler denilen bir grup var, böyle bir kavram var. Bunu konuşmak istiyoruz sizinle. Şimdi bizim kültürümüzde tabii annelik çocuklarına kol kanat germek demek. Toplumsal anlayışımız öyle. Ama bazen bunun ayarı kaçabiliyor galiba. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Tabii. Yani bu güzel söylediniz. Bu yani çocuklara kol kanat germek çocukların yerine geçmek olarak anlaşılıyor. Ve bunun sonucunu da, olumsuz sonuçlarını da son yıllarda birçok artık yani bilimsel literatüre giren bir terim haline geldi helikopter ebeveyn kavramı.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz işgalci ebeveyn de söyleniyor. Şimdi bu durumda neden şöyle? Şimdi çocukluk çağı travmasını ölçüyoruz biz şeyde. Yani ileri yaştaki psikiyatrik hastalıkların sebeplerini araştırırken çocukluk çağı travmalarına son 10 yıl içerisinde bir madde eklendi.
Evet.
Bu aşırı koruma ve müdahale maddesi.
Özellikle son 10 yıl mı?
Son 10 yılda eklendi bu. Yani daha öncelerde bu vardı belli bir oranda ama çok yaygınlık gösterince ve kötü sonuçlar artık kanıtlarla doğrulanınca C2Q diye bir ölçek var.
Hı hı. Ha. He.
Yani Child Trauma Questionnaire diye. O ölçek 5 maddeliydi. 6. madde eklendi. Puanlaması değiştirildi. Geçerlilik güvenilirliği Türkiye'de yapıldı, kullanılıyor. Bu da birinci madde mesela neydi?
Evet.
Fiziksel istismar. Çocuğu dövmek, hapsetmek ve fiziksel olarak yani kemeri çıkarıp dövmek gibi şiddet uygulamak çocuğa.
Evet.
Fiziksel istismar. İkincisi fiziksel ihmal. Yani çocuğu aç bırakma, kapıda bırakma gibi ihmaller var. Üçüncü cinsel istismar var. O zaten biliyorsunuz çocuğun yaşına uygun cinsellikle ilgili yani bilmeyen bir çocuğa yaklaşımlarla ilgili kötüye çocukları kötü amaçlı istismar etmeleri var.
Hı hı.
Onlar biliniyor. Dördüncüsü emosyonel istismar var. Yani duygusal istismar çocukları. Duygusal istismar yani çocuğun özellikle çocuğu mesela korkutarak çocuğu korkutmak, çocuğu böyle yakarım demek, öldür, bunu yapmazsan seni sevmiyorum demek mesela.
Evet. Hı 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 hı.
Yani bunu yapmazsan seni sevmem demek, bu duygusal istismara giriyor çocuğa. Çocuğa sevgiyi sopa gibi kullanıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Korkuyu sopa gibi kullanıyorsunuz. Çocuğun gelişen dünyasında, ruhunda Yani böyle hayat güvenilmez, korku vericidir diyerek çocuğa yani hiç kimseye güvenmeme duygu oluşturuluyor. Bunlar duygusal istismar. Bir de duygusal ihmal var. Duygusal ihmal de çocuğu sevgisiz bırakmak. Yani çocuğu yani çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılayıp eline tableti verip bütün gün kendi haline bırakmak.
Hı hı.
Bu da duygusal ihmal. Fiziksel olarak çocuğu karşılıyorsun ama sevgi, duygusal ihtiyaçlarını karşılamıyorsun. Çocuk kendini çok yalnız hissediyor, mutsuz oluyor. Birçok hastalıkların sebebi olarak gözüküyor. Bu yeni de eklenen madde de duygusal ihmal ve istismardan sonra burada aşırı koruyucu, koruma ve müdahale maddesi eklendi. Bunlar da bu tam tipik helikopter ebeveynlik tarzı yahut da işgalci ebeveynlik tarzı dediğimiz ebeveynlik tarzında çocukların üzerine aşırı düşüyorlar bu kişiler.
Hı hı.
Yani çocukların tüm gelişim alanlarında ihtiyaç duyulandan fazla ilgileniyorlar.
Evet.
Ve çocukların adına karar veriyorlar. Yani böyle çocukların karar vermesine fırsat vermeden karar veriyorlar. Zorlukları ve problemleri çocukların adına çözmeye çalışıyorlar. Yani onlara problem çözme becerisi kazandırmama, karar vermemek gibi bir sonuçlar ortaya çıkıyor. Bu çocuklar ileri yaşlarda bağımlılığa, bağlanma ihtiyacı, bağımlılık ihtiyacı çok olan çocuklar oluyor. Özgüvenleri düşük oluyor ve riske girmiyorlar ileri yaşta.
Hı.
Yani bir pasif oluyorlar, sürü birinin arkasını takip edip takılıp gizli giden böyle sürü psikoloji, öğrenilmiş çaresizlik oluyor.
Evet.
Çünkü anne baba onun adına bunu yapınca, sadece anne demiyorum, dikkat edin, baba da olabiliyor bu.
Hı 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 hı.
Bunun adına yapınca çocuk diyor ki ya ben demek ki yapamıyorum, yetersizim ki benim adıma yapıyorlar diyor onun küçük dünyasında ve kendini bırakıyor.
Hı. Hı. Evet.
Çocuk mesela ergenliğe giriyor, işte 20-30 yaşına giriyor, 130 kilo tembel, hiçbir iş yapmayan, motivasyonsuz bir çocuk oluyor. Ya biz bu çocuğa iki kişilik sergiledik, bir dediğinizi iki etmedik, her şeyini yaptık, böyle yaptık, ona rağmen niye oldu bu çocuk diyoruz. Bir bakıyoruz ki aşırı koruma ve kontrol nedeniyle çocuk karar verme becerisi gelişmemiş, problem çözme becerisi gelişmemiş. Hep biri gelsin yardım etsin diye bekliyor. Ama hayatın gerçekleri, anne baba hayat boyu onun yanında olamaz ki.
Hı. Tabii, tabii.
Yani olamaz. Yani böyle bir durumda annelik babalık çocuğu mutlu etmek, çocuğu yani o anda neşeli yapmak değil, çocuğu hayata hazırlamaktır.
Tabii.
Hayata hazırlanmamış bir çocuk çıkıyor. Bu hayatın zorluklar karşısında yani mücadele gücü olmayan bir çocuk yetiştirmiş oluyor. Bu işte çocuk için duygusal istismar kadar çocuğa zarar verdiği kanıtlandıktan sonra bu literatüre girip yazıldı. Yani çocuklarda tabii yapılan şeyler de bu helikopter ebeveyn çocukların da Yani aşırı şekilde anne baba çabalıyor
Hı hı. Hı hı.
ve başarı elde etme konusunda beklentiler çok yüksek annenin. Proje çocuk yetiştiriyorlar, yetiştirmek istiyorlar. Çocuk 97 alıyor, niye 100 almadın diyor mesela.
Hı.
Ve çocuğa kalkan görevi görüyor aynı zamanda anne. Yani kalkan görevi görüyor. Şimdi kalkan görevi görmesi, bütün iş burada dozaj işi. Yani çocuğu kendi haline bırakıp hiçbir şey yaptırmamak da doğru değil.
Evet.
Burada çocuğun adına karar vermek. Hatta ben onun için şu örneği vermeye çalışıyorum. Yani Boğaz'dan gemiler geçerken bir kaptan vardır, bir de kılavuz kaptan vardır.
Evet.
Kaptan gemiyi kullanır. Kılavuz kaptan hani şeyin Montreux Anlaşması'na göre bir kılavuz kaptan veriliyor.
Hı hı.
Sağa sola çarpmasın diye.
Hı hı.
Çünkü bilmiyorlar Boğaz trafiğini. O yani şuraya den, şurada yap, buraya da şu var, dikkat et gibi ona yol gösteriyor. Ama direksiyona geçmiyor, dümene geçmiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geçmiyor. Bu anneler hep dümene geçiyor. Sen çekil yapamazsın diyor, o yapıyor. Çocuk ne oluyor? Yani deneme yanılma yapamadığı için karar verme, böyle zihinsel beceriler, problem çözme becerileri, psikososyal beceriler gelişmiyor bir çocukta. Ama bu annelerin öyle bir özelliği var.
Evet.
Annelerin, babaların helikopter ebeveynler çocuklarıyla ilgilenme konusunda takıntılı bir düzeydiler ve davranışı sürdürüyorlar ve bunu normal görüyorlar.
Hı.
Mesela ben böyle bir baba biliyorum. Baba bak, erkek bu. Çocuğu işte anneye yardım, çocuğu tekerlekli arabayla dışarı çıkarmış, gezdiriyor.
Hı hı.
Anne de balkondan bakıyor, seyrediyor işte babası çocuğu gezdiriyor işte şeyle arabayla gezdiriyor diye sevinirken birdenbire ceketini çıkarıp çocuğun üzerine örtüyor.
Pusetiyle, evet, arabasıyla. Hı hı. Hı.
Ya anne sordum ben, niye, eşiniz ne yapıyor ki yanlış yani onu ya bu gözüm bir örnek verir misin dedim, bunu anlattı. Hemen ceketini çıkarıp örtüyor. Ceketini çıkarıp örtüyor. Sonra eve gelince diyor ya niye böyle yaptın diyor. Ya yukarıdan bir helikopter geçti de onun rüzgarı hasta eder diyor, örttüm diyor.
Oh.
Bak yani şimdi baba bu baba ya aşırı koruyucu bak baba.
Evet. Hı hı. Peki
Bu da ne oluyor? Bunu normal zannediyor ve savunma kendi rasyonelini de geliştirmiş.
neden kaynaklanıyor hocam bu? Neden anne içinde baba içinde? Neden kontrol etme dürtülerine engel olamıyor insanlar?
Bunun iki tane önemli nedeni var. Birincisi kendilerini böyle mükemmel gören anne babalar oluyor. Ben mükemmelim, çocuğum da mükemmel olmalı diyor.
Hı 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 hı.
Halbuki hiç kimse, yani hiç kimse her şeyi kontrol edecek kadar mükemmel değildir. Hiç kimse çocuğunun ruhunu şekillendirecek kadar mükemmel değildir.
Hı hı.
İnsanın gücü yeten şey var, yetmeyen şey var.
Kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var. Burada kontrol duygular yüksek bu kişilerde, mükemmeliyetçi kişilerde. Her şeyi kontrol etmek istiyor.
Hı hı.
Hatta buna bir şeyde, psikiyatride tanrı kompleksi deniyor.
Evet.
Yani tanrıdan rol çalma gibi.
Evet.
Yani sanki o kendini yeryüzü tanrısı gibi görür ve o derece ben mükemmelim gibi.
Evet.
Bunlar iyi niyetle çocuklarını mükemmel yetiştiririm diyor. Ben mükemmelim, o da mükemmel olsun diyor.
Hı hı.
Çocuğu bu şekilde yetiştiriyor. Biraz da narsistik ebeveynlik tarzı da bu mükemmelliyetçilik ve narsistik birlikte olan bu tarz kişiler oluyor. Diğeri de bu kişiler korkuyla hareket ediyorlar. Mesela o helikopter gitti babası hasta olma korkusu konusunda aşırı bir böyle aşırı yorumlanmış bir düşüncesi var onun.
Hı. Hı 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 hı.
Aşırı değerlendirilmiş bir düşüncesi var. Aşırı değerlendirilmiş düşünce olunca yani her rüzgardan nem kapar, havadan nem kapar gibi böyle aşırı değerlendirilmiş düşünce, bu bir adım ilerisi akıl hastalığı bu düşüncenin.
Evet.
Böyle aşırı değerlendirilmiş düşünce olan kişiler korkular hareket ediyor. Onun hayatında gerçekleri de korkular yönetiyor. Oraya gitme hasta olursun, buraya dokunma hasta olursun. Yahut da şunu yaparsan başarılı olursun, bunu yaparsan başarılı olmazsın gibi hep başarı odaklı veyahut da işte sağlık odaklı, hangi alanda hassaslar, duyarlıysalar o alanda bir şeyler oluyor. Aşırı yani, aksini düşünerek korku ortaya çıkıyor.
Hı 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 hı.
Ya bunu çocuğuma kötü bir şey olur mesela korkusu.
Hı hı.
Çocuğu dışarı çıkarmıyor.
Bundan herkes çekinir tabii. Bundan herkes çekinir tabii ama o dozajı ayarlamak herhalde çok sıkıntılı bir durum.
Tabii. Tabii. Ya çocuk o mesela yolda arabaya biniyor, servise binip gidiyor. Bu bir kaza olma ihtimali var.
Hı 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 hı.
Ya bu öyle olacak diye bindirmeyecek mi servise? O zaman hayatı öğrenemez ki çocuk. Bir risk o.
Evet,
O riski göze alacak anne baba.
tabii.
Ya o riski göze almıyorlar. Tamamen aşırı koruyucu olduğu için çocuk okul korkusu geçiyor mesela ilkokuldaki çocuklarda.
Hı hı.
Anneden ayrılmak istemiyor annenin bu koruyuculuğu nedeniyle ve bunu da iyi niyetle yaptıkları için çocuklar anneye karşı da çıkamıyorlar.
Hı.
Teslim oluyorlar mesela. Birçok çocuk teslim oluyor, tembelleşiyor. Ama teslim olmuyorsa, özellik duygusu olan bir çocuksa başlıyor anne çocuk, baba çocuk savaşları başlıyor.
Evet. Biri de o yönü var işin.
Çocukta ve evden kaçıyorlar, uyuşturucuya kullanıyor protesto olarak. Ters kimlik geliştiriyor mesela. Anne baba maskülense böyle durumda çocuk feminen oluyor. Mesela cinsel o trans oluyor çocuk.
Hı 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 hı.
Anneye babadan öç alıyor böyle. Aşırı müdahaleci anne babanın çocukları çoğu. Her şeyi kontrol eden çocuğa devamlı çok nasihat verirler.
Hı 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 hı.
Her sabah kahvaltısı bir konferanstır onlarda.
Hı hı.
Her karşılaşma bir yaşam dersidir. Öyle. Çocuk yani bıkmıştır. Anneyi görünce ders hatırlar. Yani anne değil öğretmendirler onlar mesela.
Evet. Evet. Evet.
Bu şekilde bir kişilik gelişiyor. Yani takıntılı şekilde bir bu davranışlar sürdürmeye çalışan bir annelik ve bu çocuklar ileride yani depresyon oranı çok yüksek çıkıyor bu çocuklarda.
Hı hı. Onu soracaktım.
Evet.
Yetişkinlikte nasıl oluyor bu çocuklar?
Bu çocuklar eğer şeyse mesela bizim toplumumuzda askere gidince adam oldu denir.
Hı hı.
Ya da yatılı okula gidince değişti adam oldu denir. Oraya gidince çocuk daha böyle bir durumda anneden babadan uzaklaştınca kendi gemisinin kaptanı olmayı öğreniyor. Ve orada geldiği zaman şey yapıyor.
Evet.
Anneye babaya kendisini yönetmeye başlıyor. Anne de bakıyor kendisini yönetince kabulleniyor eğer olgunsa anne baba.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Böyle durumlarda. O zaman çoğu vaka iyi niyetli anne babalar böyle durumlar fazla fazla narsistik olanlar değişmiyor. Çocuğu evlatlıktan reddediyor böyle oldu diye. Çocuk öyleler var o derece şey olan ama şey olanlar çocuğun mutlu iyi görünce bu sefer şey yapıyor.
Hımm.
Anne baba geri adım atıyor. Yahut da işte böyle durumlarda uzman yardımı gerekiyor. Burada biz pozitif ebeveynlik çalışıyoruz.
Hı hı.
O şey böyle anneler babalar gelirse bize.
Hımm.
Pozitif ebeveynlikte bu anneler var çocuğun hep negatif yönüne odaklanıyor.
Evet.
Çocuğun 9 tane iyi yönü değil bir tane yanlışını görüyor, onu düzeltmeye çalışıyor. Bu pozitif ebeveynlikte çocuğun olumlu yönlerini de görüp olumlu yönler üzerinden çocuğu desteklediğin zaman negatifi düzeltme değil de pozitifi güçlendirmeyi gördüğün zaman çocuğun zaten böyle bir anne babanın çocuğu büyük ölçüde yani iyi temel karakter, kişilik özellikleri iyi oluyor çocuğun. Ego gücü, psikolojik savunmaları iyi oluyor. Ama çocuğa anne fırsat verirse çocuk hayatı tanıyor, bazı hatalar yapıyor. Ama bakıyor ki evde anne eve gelince mesela kendini güvende hissetmez bu böyle annenin babanın yanında. Anne babanın gelince gene laf sokacak, gene bir şeyler söyleyecek diye düşünür.
Hımm.
Ama evi böyle anne baba pozitif ebeveynlik yaparsa, eve çocuk geldiği zaman bir sığınak gibi görürse evi, bir huzur hissederek eve geliyorsa, o çocuk dışarıda hata yapsa, uyuşturucu kullansa, ne olursa olsun o çocuk tekrar dönüyor.
Evet.
Evde mutlu olması önemli çocuğun.
Evet.
Ama bunu yaparken çocuğun her dediğine evet demeyeceğiz tabii. Yani ben o kızım, oğlum senin gibi düşünmüyorum, doğrusu bu ama bunu yaparsan sonucuna katlanırsın.
Tabii, tabii. Orada da denge gerek.
Benden uyarı, benim uyarı vazifem var sana. Eğer çocuk ergenliğe girmişse, ergenlikten önce ise anne baba bu konuda gerekçeleriyle birlikte hayır demesi lazım çocuğa.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Ben anneyim, ben ne dersem doğrudur, yap demeyecek. Gerekçeleriyle birlikte evet, gerekçeleriyle birlikte hayır diyecek. Bunu derse çocuk hayatı öğrenir. İleride o anda kızsa bile annesine babasına bana bu yol göstermeyi iyi yaptın der. Annelik babalık demek aslında rehber olmak demek.
Evet.
Hayat yolunda yolu arkadaş olmak demek.
Evet.
Onun yerine geçmek değil. Yani helikopter anne dediğimiz türler çocuğun yerine geçiyor.
Hı hı, hı hı.
İyi niyetliler, seviyorlar. Hatta fazla seviyorlar.
Evet.
Ama fazla, aşırı, her şeyin aşırısı karşıtını besliyor ya.
Zarar veriyorlar. Doğru. Peki bu çocuklar ileride kendi ailelerini kurmakta zorlanıyorlar mı ve kurduklarında nasıl oluyor dinamikler?
Yani genel kuraldır. Evet. Tabii genellikle bu çocuklar eğer şeyseler, Kendilerini geliştirme fırsatları olmuşsa çocuklar geliştiriyorlar. Kendi anne babasının da hatalarını gördükleri için onları yapmamaya çalışıyorlar. Bazıları da mesela annem babam bana böyle yaptı diye tam tersini yapıyor, çocuğuyla hiç ilgilenmiyor. Ne halin varsa gör gibi. O da tersi.
Hı.
Yani onun için bütün burada yani annelik, babalık, ebeveynliğe yatırım yapmak gerekiyor. Yani annelik, babalık, ebeveynlik doğuştan gelen değil, genetik değil.
Evet.
Bu annelik duygu olarak, eğilim olarak genetik ama annelik ve babalık pratikleri öğreniliyor.
Tabii tabii.
Kültüreldir onlar. Annelik ve babalık kültürel.
Hı hı.
Yani cinsellik, cinsel istek genetik, biyolojik ama evlilik kültürel.
Evet.
Onun gibi annelik ve babalık biyolojik olarak anne baba ama çocuğu karnında büyütmek değil, kalbinde büyütmek önemli burada.
Evet.
Ve çocuğa hayat yolunda yol arkadaşı olabilmek onu. Hayat yolunda böyle nasıl bir arabayı kullanmayı bir insanı öğretirken direksiyon başına geçmesi öğrenemez.
Hı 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 hı.
Bu da hayat, kendi hayatının direksiyon başına geçecek çocuk. Anne fırsat vermiyor.
Evet.
O zaman da hayat gemisini götüremiyor.
Evet, evet.
Vereceğiz ama ona şey yapacağız, rehber olacağız. Çocuk annem hata yaparsam annem babam yanımda duygusuyla gemiyi kullanacak. Arabayı, hayat arabasını kullanacak.
Hı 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 hı. Evet.
Bunu
Rehber ve destek olacak ama onun yerine yaşamaya çalışmayacak.
onun yerine geçmeyecek.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederiz, estağfurullah.
Bugün bize katıldığınız için iyi günler diliyoruz.
İyi günler, iyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz.